Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde 3 kilo 60 gram metamfetamin ele geçirildi. Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı.
Abi.
Bir fotoğraf çekeceğim sadece. Bıçak var mı?
Hatay Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu madde ticareti ve naklini yapan şahısların yakalanmasına yönelik çalışma yapıldı. Önceki gün Kırıkhan ilçesinde yapılan çalışmalarda DJ ve ES isimli şahıslardan 3 kilo 60 gram metamfetamin ele geçirildi. Olayla ilgili yabancı uyruklu DJ ve EŞ isimli şahıslar gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.